Evin arkasına geçti. Senin tarafında.
Hı hı. Yok şurada. Tamam. Öldürdük bu arkadaşı da. Değil mi abi? Dolu burası. İki kişi var.
Evet.
Altında.
Birilerini oynuyor. Canım az mı?
Tamam, bu da öldü.
Abi lütfen bana bulaştırma.
Tüh. Selamlar dostlarım. Ne yapıyorsunuz? Umarım keyifler yerindedir hepinize. Yepyeni bir günden merhaba. Bugün sizlerle birlikte Atila abiyle Livik'te 2'ye 4 bir maç atacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Abi atlayan var mı? Gördün mü hiç? Orada <laughs> ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Görmedim.
Keyfin yerinde mi?
İyi Allah'a şükür, yaramazlık yok.
İnenler var. Daha yeni indi. Önümde. Kaçıyor.
Birileri araba kaçıyor birileri.
<laughs> Arabayı aldı kaçtı. <laughs> Kaçma. Lan. Çaldı ya. Abi karşı tarafa gitmemiz lazım.
Gidelim, gitmemiz lazımsa.
Herif var ya, kilimi çaldı. Karaktersiz. Çok iyisin abi. Nereye baydın? Tamam.
Bundan sonra yaralı bırakmak yok.
Yok abi, direkt bam bam bam. Bu çaldı benim kilimi ya.
Millet bize gelince ne var ne yok sıkıyor ya.
Aynen abi. Önümüzde vektörlü bir çocuk. Şu an ismi gözükmüyor ama. Bir dakika abi. Önümüzde abi.
Ciu, ciu etti benden mermi.
Cam basıyorum abi.
Evin arkasına geçti. Senin tarafında.
Hı hı. Yok yok.
İşte
Tamam. Öldürdük bu arkadaşı da. Güzel. Bu nasıl buradan buraya çıktı abi bu arada? Buraya gelmesi lazım. Buradan böyle zıplaması lazım. Zıplayıp gelip. Vay anasını be. Vallahi adam hızlıymış ha.
ben sorgulamıyorum artık bazı şeyleri.
<laughs>
Yani tutamak mutamak bulabilirsek.
Bir evden 4 tane ağrı kesici çıktı.
Oh ne güzel.
Oo. Yakın yakın abi. Dolu burası. 2 kişi var.
Ay.
Altımda.
Benim canım olmuyor. Canım az mı?
Çalmayın lan kelime. Heh.
Benim peşimden geleni aldın mı?
Aldım abi onu. Öteki nerede dur? Buradaymış. Şu evin çatısına çıkmam lazım. Hop hop. Vay be. İki yelek de yok. Buldum diye ümitlenmiştim.
6x. 6x buldum.
Tamam abim. Önümdeki kayada. Şurada.
Watch out!
Hadi kankam. Çıkar kafanı. Çok iyisin be abi. Güzel. Bunları da hallet.
Oradan sana böyle nişan alıyordu arkadaş.
<laughs> Affeder mi Atilla abi? Affetmez. Bam bam.
Sende ne varmış güzel kardeşim bugün?
Bakalım neleri varmış.
AKM'li M4 varmış.
Oo.
Hızlı çekim falan filan.
Güzel güzel güzel.
Evet.
Şimdi o var, bu var, şu var. Bize ne lazım? Bize bomba lazım. Vallahi bomba lazım.
Oo, benim şey bayağı kırıkmış ya.
Hop hop hop. Arkadan. Ha, botmuş ya. Al abi şunu. Şu gereksiz at. Şunu al.
Bunun kaskı da mı?
Kaskı ben aldım abi. Benimki bayağı hasarlıydı.
Aldın mı? Hı.
Aynen. Hepsi önümüzde abi. Geri kalan herkes.
Hadi be.
Şu arkadaki tepeye çıkalım. Nerede durlar? Acep. Önümüzde ateş ediyorlardı. Tepedeler abi. Önümüzdeki tepe. Tamam, bu öldü. Burası.
Marked a location.
O gitti de.
Bunun kankası vardı abi.
Bu M4 de
Önümüzde.
al.
Şurası.
Marked a location.
Ne abi?
Bu M4 de 6x de iyi ya.
Vurdular abimi. Önünde. Çok iyisin. Gel abi koş. Al beni. Sağdan geliyor.
Marked a location.
Al abi beni. Geliyor adam.
Çıkaracağız.
Çok iyisin be. Bitir abi. Al beni. Al beni, al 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 al. Çok iyi be. Bir de şuradan bir adam gelecek.
Marked a location.
Bir saniye daha dayanamadım.
<laughs>
Şunu kaldırıp şey yapsaydık. <laughs>
Bak arkamızda abi.
Bir de şu adrenalini basayım ya. Ne yapıyoruz?
Arkamızda bir adam var abi. O MK'lıyı bitirmemiz lazım.
Yine bu taraftaki de bitti zaten de.
Aa, bombayla patlattı adamı.
Oy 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 oy. Allah gidiyordum ha. Gittim. 60 yönünde. 60'tan 30'a doğru geçti. 60'tan bana doğru geçti.
Tamam abi.
Tam 60'ta kayanın oradan geliyor. Geldi.
Tüh.
<laughs>
Aldım seni ya.
Aldı aldı.
Senin orada değil mi?
Geldi, arkadaşı da vardı zaten. İki kişiler. Hı hı. İki kişiler sağlı sollu geldiler bana. Sen hareket etme bence, onlar gelecek zaten sana. Bak tam karşıda kayanın orada.
Gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Tam karşında. Biri orada, biri sağdan gelebilir. Çok güzel. Kaldı bir kişi.
Haydi bakalım. Kayanın arkasında mı o da? Evet galiba orada.
Biri sağda, biri soldaydı.
Aynen abi burada. Kayanın arkasında. Ve cici be.
Çok güzel.
İşte bu.
Oh. Oh.
Vallahi güzel oyun oldu ha. Eline sağlık Atilla abi.
Güzel oldu, güzel.
Çok iyi oynadın ya. Vallahi kaç taş aldın bu maç?
3. <laughs>
Oo vallahi helal olsun. <laughs> Gayet güzeldi.
3 ama kritik. <laughs> Kritik 3.
Evet kritik 3 abi. Yani o 10 leşe bedel <laughs> hepsi. Eline sağlık abi. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi bakalım. Bay bay.